Perşembe sahil yolu, resmiyette sahil yolu, halk nezdinde nostalji yolu. Tabii sadece Ordu'nun değil, Karadeniz bölgesinin en uzun turizm yolu. E, güzergah üzerindeki Hoynat Adası, Yasonburnu bölgeyi ziyaretten dolayı biraz daha öne çıkartmış oluyor. E, şu esnada daha güzel bir haber de Perşembe merkezindeki atık su arıtma kolektör terfi merkezinin ihalesinin yapılmış olması ve devam etmesi. Bu ne anlama geliyor? İnşallah bölgeye ziyarete gelenler Perşembe'nin sahilinde mavi bayraklı denizlerle, plajlarla karşı karşıya kalmış olacak. E, tabii sakin şehir Cittaslow e, bir belediye olduktan dolayı e, her zaman rağbet gören bir bölge. E, Ordu turizminde e, güzel katkılar sağlayan e, bir ilçe. Ordu'yu yıllık bir milyon turistin ağırlandığında bunun yaklaşık yedi yüz sekiz yüz bini mutlaka Hoynat Adamızı, Yasonburnu'muzu görüyor. Tabii e, Doğal güzellikleri, balıkçı kent olması, e, taze balıkların burada tüketiliyor olması e, her anlamda e, katkı sunuyor turizme. Eşsiz manzaradan dolayı tercih ediliyor çünkü tertemiz bir doğa, e, binalarla katledilmemiş, kıyı kenar korunmuş, e, doğayla iç içe, e, yeşilin, mavinin, e, denizin tadını insanlar burada daha fazla çıkartıyor.
Yol zaten genel olarak güzel bir yol. E, deniziyle olsun, yeşilliğiyle olsun. E, Fatsa'ya da bağlantı yolu. E, Ordu'dan e, Fatsa'ya giderken genelde bu yolu tercih ediyorum. E, işte Hoynat Adası olsun, burada mola veriyoruz, çayımızı falan içiyoruz. İleride gene e, Yason Burnu var. E, yani bu ta- bu bölge e, Karadeniz'in Ordu'yla Fatsa arasında gerçekten çok güzel e, bir yol. Yani gelenlerin bu yolu kullanmasını tercih etmeleri, daha da onlar için hem gezmeleri, e, burada doğayı görmeleri, denizi olsun, yeşilliği olsun benim için çok güzel. Burada buralıyım ama İstanbul'da yaşıyorum. Ama gerçekten her buraya geldiğimde e, burayı gezerken gerçekten aşık oluyorum yani. Yeşilliğiyle olsun, e, zaten Perşembe ayrı bir güzel. E, Ordu ayrı bir güzel, Ünye ayrı bir güzel. Hepsinin bağlantı yolu zaten. E, gerçekten e, bu konuda e, ana yolu tercih etmelerinden daha çok bu sahil yolunu tercih etmelerini ben tavsiye ederim.
Birinci dəfə buradayız. Ee, Çox gözəldir, çox iyidir. Ee, Yolları yaxşıdır. Sonra e, doğası yaxşıdır. E, Yeşillikləri çox gözəldir. Ümumi olaraq Orduyu çox bəyəndik. Yəni ben də, qarım da çox buranı bəyəndik və yenidən gəlmək istiyoruz inşallah. Vallahi çox gözəldir. Yəni ben ilk dəfə gördüm amma çox bəyəndim. Çox bəyəndim, çox gözəl yerlər, çox gözəl manzaralar böyle.
İlk dəfədir gəlirik Orduya, amma Türkiyəyə üçüncü, dördüncü səfərimizdir. Amma biz bu qədər gözləmirdik. Yəni çox bəyəndik buranı. Həm mənzərələri, həm havası, hər şey çox yaxşıdır. Çox bəyəndik.